O zaman kısaca şöyle söyleyebiliriz. Karşımıza geldiler, cinsel yolla geçen enfeksiyonları merak ediyorlar. Mutlaka bu enfeksiyonlar ve bu enfeksiyonların yarattığı sonuçlar hakkında bilgilendirmek gerekiyor. Nasıl önlem alacaklarını anlatmak gerekiyor. Bu belirti ve bulgulardan biri ortada olmasa, biri, biri olmasa bile mutlaka rutin jinekolojik muayeneye kadınlar için, erkekler için de olabilir ama kadınlar için özellikle yılda bir jinekolojik muayeneye gelmelerini öğütlemek gerekiyor.
Hatta Aylin yılda bir tarama testi. Hatta yılda bir tarama testi de öneriyoruz. Yani bu sadece şey için değil. Hani dedim ya, klamidya çok sinsidir ya da gonore öyledir. Tedavi olmaz, yarım yamalak olur. Tedavi de tam yapmak lazım. Yani mesela tedaviyi bazen veriyorsun, yedi günlük tedaviler var. Daha böyle yukarılara kadar çıkmışsa, hani e, pelvise kadar, rahime kadar enfeksiyon ulaşmışsa üç hafta tedavi verilmesi gerekebiliyor. Şikayetleri geçer geçmez, karnın ağrı geç, ağrısı geçer geçmez, e, akıntısı geçer geçmez tedavi yarım bırakıyor insanlar. Kesinlikle olmaz. Ya da kendi partnerine da yarısını veriyor. Ona yarısını vermektense ona da onu da götür, beraber tedaviyi alın. Tedavinin tam yapılması çok önemli. Özellikle klamidya gibi sinsi ama bir daha söylüyorum, dünyada en yaygın görülen cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlarda gonore sonrası, tedavi sonrası, yani bel soğukluğu tedavi sonrası mutlaka kontrol test yapılmalı. Ne zaman? üç ay sonra. üç ay sonra gidecek üroloğuna, jinekoloğuna, her neyse tekrar bir tarama testi istemeli. Çok önemli.
Negatifleştiğini görmesi gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Tedavi olduğunu görmesi gerekiyor. Öyleyse kısaca şöyle söyleyebiliriz. Bu enfeksiyonları uzun vadeli sonuçları açısından çok önemsiyoruz. Siz de önemseyin. Yeterince bilgi alın. Cinsel yolla geçen bütün enfeksiyonlar hakkında fikriniz olsun. Aşı programlarını bilin, tarama programlarını bilin ve bu enfeksiyonlardan birinde, biriyle ilgili bir bulgu varsa hemen bir doktora görünün. Bugünkü konuyu daha sonra uzun uzun açacağız. Yani tek tek cinsel yolla bulaşan bütün enfeksiyonları konuşacağız. Şimdilik sağlıkla kalın. Hoşça kalın.